Merhaba sevgili arkadaşlar, dersimize cebirsel ifadeleri çarpanlara ayırma konusuyla devam ediyoruz. Cebirsel ifadeler çarpanlarına ayrılırken ortak çarpan parantezine alma ve özdeşliklerden yararlanıyoruz biz. Ortak çarpan parantezine alırken dikkat edeceğimiz nokta şu. Terimlerimizin ortak elemanına bakıyoruz. Ne ortak burada? Mx artı nx'te x ortak. X'i yazdım. Sonra parantezi açtım. X gittiğinde burada neler kalıyor ona bakıyorum. Bakın burada m kaldı. Aradaki işaretimiz artı. Burada da n kaldı. Bu ortak paranteze alma işlemimiz oldu ve çarpanlarını ayırmış olduk. Peki hocam özdeşlikleri nerede kullanacağız? Hemen altta verdim. dokuz x kare artı otuz x artı yirmi beş ifadesi var. Ve dört x kare eksi otuz altı var. Bakın bu neyin açılımına benziyor? A artı B'nin karesinin açılımına benziyor. Dikkat ederseniz dokuz x kare üç x'in karesi yirmi beş ise beşin karesi. Bunu toparlamamız lazım. Çarpanlarına ayırmamızı istiyor. O zaman ne yapacağız? üç x artı beşin karesi olarak yazacağız. Bakın bu aradaki artı buradan geliyor. Burası eksi olsaydı burada eksi olacaktı. Ama orası artı olduğu için artı yazdık. Yana geçtim. dört x kare eksi otuz altı. E dört x kare dediğimiz iki x'in karesi, otuz altı altının karesi. Ve arada eksi var. E bu nedir? Bu iki kare farkıdır. iki kare farkını biz nasıl açıyoruz? Bir topla bir çıkar yapıp çarpıyorduk. Bunu da bu şekilde çarpanlara ayırmış olduk. Bu ifadede daha fazla ilerleyebilir biz. İlerleriz tabii ki. Nasıl ilerleriz? Bakın dikkat ederseniz iki ve altı var. Bunların ortak çarpanı nedir? ikidir. iki parantezini alırsam burada x eksi üç. Aynı şekilde yanda da iki parantezini alırsam burada da x artı üç ifadesi oluşur. Bu ikileri kendi arasında çarparsam dört çarpı x eksi üç çarpı x artı üç ifadesi oluşur. Buradaki çarpanlarımız bizim dört, x eksi üç ve x artı üçtür. Bu tip ifadeler çıkabilir. Özellikle deneme sınavlarında aşağıdakilerden hangisi bu ifadenin çarpanlarından biridir ya da biri değildir dendiğinde muhtemelen burada iki parantezini de bizim almamız istenecek. Aşağıdaki örneklere bakalım şimdi.
Aşağıda verilen cebirsel ifadeleri ortak çarpan parantezine alınız. Ortak çarpan parantezine almamız isteniyor bizden. Hemen bakalım. Şöyle biraz daha aşağı çekeyim ekranı. on m artı üç m kare. Burada ortak olan nedir? Bakın m'lerdir. M parantezine alıyorum. Burada on kaldı. Bakın m'yi sildim. Ne kaldı? on. Arada artı var. M'nin bir tanesini sildim. Buradaysa üç m ifadesi kaldı. Ortak çarpan parantezine almış oldum. Devam ediyorum. Bakın ilk önce ortaklardan gözüme çarpan iki ve altının içinde de iki olduğu için iki var. iki parantezine alacağım. Peki m küp var, m var. E, m küpün bir tanesini sildim. Burada iki kaldı. Buradaki m'yi de sildim. O zaman m de ortak. Şimdi neler kaldı ona bakalım. Bakın buradaki iki gitti. Buradaki altı gitti. Burada üç kaldı. Yani m kare eksi üç kaldı. Devam ediyorum. yedi x artı yirmi bir y artı on dört ifadesi. Gördüğünüz gibi yediler ortak. Burada x kaldı. yirmi birin içinden yediyi çektim. üç kaldı. üç y. on dördün içinden yediyi çektim. Burada da iki kaldı. Aşağı iniyorum. dört, iki, altı ifadeleri var. Bakın sabit olarak. E, ne yapacağız bunları? iki parantezine alacağız tabii ki. Bakın ikileri çektim. Peki x üzeri dört, x üzeri üç ve x var. Hepsinde x ortak. Açtım parantezi. dört x üzeri dört dedi. dördün içinden ikiyi çekmiştim. iki kaldı. X üzeri dördün içinden bir tane x'i aldım sadece. X üzeri üç kaldı. Artı ikiyi çekmiştim. O gitti. X üzeri üçün içinden bir tane x aldım. X üzeri iki. Artı altının içinden ikiyi aldım. üç ve buradaki x'i de buraya aldım. Parantezi kapat. Geçtim yan tarafa. sekiz y kare artı on iki y artı y küp. sekiz, on iki. Bakın burada bir benzerlik yok. Ama y'lerin hepsi ortak. Y parantezine alıyorum. Burada sekiz y artı on iki artı y kare ifadesi kaldı. Devam ediyoruz. üç x üzeri dört artı altı x küp artı beş x artı on. Dikkat ederseniz bakın burada bu ikisi ve bu ikisini alırsam üç x küp ortak burada. Burada x'i aldım. Buradaysa ikiyi aldım. Artı bu ikisinde de beş ortak. Burada da yine x artı iki oldu. Dikkat edin, x artı ikiler ortak. X artı iki parantezine de alırsam üç x küp artı beş olarak buldum.
Alta geçtim. iki x küp artı dört x kare artı x artı iki. Yine yukarıdaki işlemin aynısını yapıyorum. Bakın bu ikiliyi aldım ve bu ikiliyi aldım. iki x parantezini alırsam, hatta iki x kare parantezini alalım. Birisi küp birisi kare olduğu için küçüğünü alıyorum. iki x kare parantezini aldım. X artı iki geldi. E burada da x artı iki var. X artı ikiler yine ortak oldu. X artı iki parantezini alırsam iki x kare artı bir oldu. E hocam bir nereden geldi? Bakın burada gizli bir bir var. O yüzden biri de almış oldum. Devam ediyorum, altındakindeyim. X üzeri dört, x üzeri üç. Küçük olanı alıyorum. X üzeri üç parantezini aldım. X artı bir geldi. Artı, bakın burada da x artı bir var. Yine x artı bir parantezini alırsam buradan x küp geldi ve burada yine gizli bir birimiz var. Artı bir oldu. Örneklerimize devam ediyoruz. Aşağıda verilen cebirsel ifadeleri özdeşliklerden yararlanarak çarpanlarına ayırınız. X kare artı iki x artı bir neyin açılımına benziyor bu? A artı B'nin karesi açılımına benziyor. Peki A ne, B ne? Dikkat ederseniz x kare neyin karesi? X'in karesi. bir neyin karesi? birin karesi. O zaman bu neyin karesiymiş? X artı birin karesiymiş. Bu şekilde yapıyoruz. Altına geçtim. dört x kare iki x'in karesi yazdım. E, dokuz üçün karesi. Hatta şunu şöyle gösterelim. Dikkat edin, bu da a eksi b'nin karesi gibi gözüküyor bize. E, a'yı bulduk, b'yi bulduk. A'mız iki x'ti, b'miz üçtü. iki x eksi üçün karesi oldu sonucumuz. Yan tarafa geçtim. X kare eksi dört. E, x kare x'in karesi zaten. Bunu biliyorum. X'in karesi. Eksi dört neyin karesi? ikinin karesi. Bakın iki kare farkı. E bunu nasıl yazıyorduk? Bir topla bir çıkar. X artı iki çarpı x eksi iki şeklinde yazıyoruz. dört x kare eksi bir. dört x kare dediğimiz iki x'in karesi eksi birin karesi bir de. Hemen eşittir yaptım. Bir topla bir çıkar yapacağız. iki x artı bir çarpı iki x eksi bir işlemimizin sonucu oldu. Geçelim alt tarafa. dokuz x kare. dokuz x kare üç x'in karesi bir ise birin karesi. E bu a artı b'nin karesi değil mi?
E o zaman bu ne demektir? üç x artı birin karesi demektir. Geçtim alttakine. dört x kare. dört x kare iki x'in karesiydi. dört ise ikinin karesiydi. Arada artı var. E bu a artı b'nin karesi yine. Demek ki iki x artı ikinin karesi oldu ifademiz. Geçtim altındakine. on altı dördün karesi. X kare x'in karesi. Arada da eksi var. Dikkat edin, sadece ters yazmışlar bunu. Bir farkı yok. X eksi dördün karesi oldu bizim ifademiz. Yan tarafa geçtik. altmış dört sekizin karesi. dört x kare iki x'in karesi. Arada eksi var. iki kare farkı. Bir topla bir çıkar yapıp çarpıyorduk. sekiz artı iki x çarpı sekiz eksi iki x bizim sonucumuz oldu. dokuz üçün karesi eksi dokuz x kare üç x'in karesi. Yine iki kare farkı oldu. üç eksi üç x çarpı üç artı üç x oldu sonucumuz. Geçtik altındakine yüz yirmi bir. on birin karesi eksi yirmi beş x kare beş x'in karesi oldu. Değil mi? Bu da beş x'in karesi oldu. E bir topla bir çıkar yapıyorduk. on bir artı beş x çarpı on bir eksi beş x oldu sonucumuz. Devam ediyoruz. Son iki tanemiz kalmış. kırk dokuz x kare yedi x'in karesi artı yirmi sekiz x artı dört, dört ikinin karesi. Arada artı var. yedi x artı ikinin karesi oldu bu ifadede. yüz kırk dört x kare on iki x'in karesi eksi seksen bir dokuzun karesi on iki x eksi dokuz çarpı on iki x artı dokuz oldu bizim sonucumuz. Devam ediyoruz sorularımıza. Yanda verilen kırmızı, sarı, mavi ve yeşil bölgeler verilmiştir. Bu bölgeler ile ilgili bilgiler aşağıda verilmiştir. Kırmızı bölge kare ve kırmızı bölgenin alanı x kare artı iki x artı birdir. Bu bir de kareymiş. Demek ki bu ifadenin çarpanlarını ayırırsak biz bir kenarını bulmuş oluyoruz. X kare demek x çarpı x'tir. Yani x'in karesidir.
E, artı bir demiş. bir kere bir birdir. O zaman x artı birin karesi olur. E, alan dediğimiz iki kenarın çarpımı olduğu için kırmızının bir kenarı x artı bire eşit olur. Sarı ve yeşil bölge eş dikdörtgenlerdir. Mavi dikdörtgensel bölgenin alanı dokuz x artı dokuzdur. E şimdi şunu da okuyalım. Bölgelerin kısa kenarları birbirine eşittir. Dikkat edin gençler. Eşitse o zaman burası da x artı bir. E şimdi x artı bir ile neyi çarparsam dokuz x artı dokuz olur. Çünkü mavinin alanı verilmiş ki çarpmam lazım. O zaman burası dokuz oldu. Burası da x artı bir. E kısa kenarlar eşitse burada x artı bir, burada x artı bir. Hatta ortada olan burası da yine x artı bir oldu. Peki buraları nasıl bulacağız? E buralarda zaten bakın buradaki uzun kenarın yarısı kadar olacak. Çünkü bunlar ne diyor? Eş dikdörtgenler. Yarısı sarı, yarısı yeşil. Bu bilgilere göre verilen bölgelerin çevre uzunlukları toplamı. Hepsinin çevreleri toplamını bulacağız. Yani tüm kenarların toplamını bulacağız kısaca. Şimdi bunun bir uzun kenarı ne kadardır? X artı on kadardır. E, x artı on bir de burada var. Bu karaladığım yerde x artı on. Ve bu yukarısı da en üstte x artı on. Demek ki x artı ondan üç tane var. Hemen yazalım. üç çarpı x artı on artı. Şimdi kaç tane kısa kenar var? Onlara bakalım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane kısa kenar var. O zaman artı altı çarpı x artı bir oldu. Bunu soruyor bize. Çevre uzunlukları toplamı budur çünkü. E, üç x artı otuz yaptım, dağıttım. üçü içeriye. Artı altı ile şimdi dağıtıyorum. Artı altı x artı altıdan cevabımız dokuz x artı otuz altı oldu. Devam ediyoruz sorularımıza. Yanda verilen A B C ikizkenar dik üçgeninin A B C ikizkenar dik üçgenin alanı dokuz x kare artı altı x artı bir birim kare. E bunlar ikizkenarsa, yani burası şuraya m desek, e burası da m değil mi? E bunun alanı nasıl buluyoruz o zaman? M çarpı m bölü iki olarak buluyoruz bunun alanını. M çarpı m bölü iki. Bu da m kare bölü iki oldu. M kare bölü iki dediğimiz ifade dokuz x kare artı altı x artı bire eşitmiş. Peki bu ifade neyin karesi? Sonuçta bu bir tam kare gibi duruyor. dokuz x kare üç x'in karesi artı bir birin karesi. Demek ki üç x artı birin karesiymiş. M kare bölü iki buymuş. E, o zaman m kare dediğimiz ifade iki çarpı üç x artı birin karesi oldu. M'yi bulmak için karekökünü alırsak ifadenin m eşittir kökün içinde iki çarpı üç x artı birin karesi olarak bulundu. Peki bu üç x artı birin karesi dışarı çıkar mı? Çıkar tabii ki. Yani m eşittir buradan kök iki çarpı üç x artı bir oldu. iki dışarıya çıkamadığı için kökün içinde kaldı. M'yi bulduk. B C de verilmiş beş x artı üç olarak bunların toplamı isteniyor bizden. Çevre uzunluğu isteniyor. Çevre uzunluğumuz iki m idi. Yani bu ifadeyi iki ile çarpacağız. iki kök iki çarpı üç x artı bir artı beş x artı üç oldu bizim cevabımız. Sorularımıza devam ediyoruz. Yanda birim karelere ayrılmış A B C D dikdörtgeni verilmiştir. Bu dikdörtgenden kırmızı bölgeler kesilip atılıyor. Birim karelerin alanı x kare eksi iki x artı bir. Birim karelerin alanı. E bu neyin karesi? X. Bu da birin karesi bir. Peki arada eksi olduğu için demek ki bu ifade x eksi birin karesi oldu. Yani bu ne demek? Bir birim karenin bir kenarı x eksi bir kadarmış. Bunlar kesilip atılacak bu kırmızılar. Buna göre son durumda kalan cismin çevre uzunluğu. X eksi birleri atacağız bakın burada. Şimdi bir kenarı birim karelerin bir kenarı x eksi bir ise kaç tane kenar var onlara bakalım atıldıktan sonra. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şöyle dört tane var. on altı, on yedi, on sekiz. Burada da iki tane var. yirmi. yirmi tane x eksi bir burada var. Şimdi yirmi tane x eksi bir çevresinde var. Peki içeride, içerideki kırmızıyı da kestik attık. İçerideki kırmızının kenarında kaç tane var? iki, dört, altı, sekiz tane var. Bunları da kesip atıyoruz. Artı sekiz çarpı x eksi bir oluyor bu da. Bunlar ne yaptı? Çevre oluşturdu bize. E yani yirmi sekiz tane x eksi bir oluştu. yirmi sekizi de dağıtırsak yirmi sekiz x eksi yirmi sekiz oldu cevabımız. Devam ediyoruz sorularımıza.
Yukarıda verilen çarpan ağacında boş bırakılan yerleri doldurunuz. Bakalım yirmi yedi x küp eksi on iki x. Neler ortak onları yazalım önce. yirmi yedi ve on ikinin ortağı bir kere üçtür. üçü buraya yazdım. X küp ile x'in ortağıysa x'tir. üç x'i de buraya yazdım. Peki geriye ne kaldı? üç x'i çektiğimiz zaman yirmi yedi x küpten dokuz x kare kaldı. on iki x'ten çekersek eksi dört kaldı. Bakın onu da buraya yazıyorum. Niye buraya yazıyorum? Çünkü bundan bir daha çarpan gelecek. Yani aşağıda iki tane daha boşluk bırakılmış. Bundan iki tane daha çarpan gelecek. Nasıl çarpanlar gelecek? üç x eksi iki ve üç x artı iki gelecek. Bunları da nereden biliyorum? dokuz x kare üç x'in karesi dört ikinin karesi olduğu için bir topla bir çıkar yaptık. Hemen yana geçtik. Burada da ortadakileri vermiş. Dikkat edin. Ortadakileri vermiş. Şimdi yukarıdakini ortak paranteze alıp aşağıdakileri yazdık. E aşağıdakilerin çarpımı yukarıdakine eşit olmalı. Yani x ile dört x kare eksi otuz altıyı çarparsak yukarıdaki sayıyı buluyoruz. E hemen çarpalım. dört x küp eksi otuz altı x oldu. X ile dört x eksi otuz altıyı çarptım. Yukarıdakini yazdım. Şimdi dört x kare eksi otuz altı. Hemen bunu bulalım. Çarpanlarını. dört x kare dediğimiz iki x'in karesi otuz altı altının karesi. Artı altı yazdım. Aynısının eksilisini yazıyorum yanına da iki x eksi altı olarak buldum. Hepsini doldurmuş oldum. Diğer bir örneğimize geçtik. Yukarıda verilen eş A B C D ve C E F G paralel kenarlar ve C B E dik üçgeni verilmiş. Dikkat edin, paralel kenarlar birbiriyle eş. Aynısı. E bu ne demek o zaman? Kısa kenarları ve uzun kenarları birbirine eşit demek değil mi? Bunların hepsi birbirine eşitmiş. A B üç x artı dört. E, A B üç x artı dört ise burası da üç x artı dört. E F de üç x artı dört eş oldukları için. A F sekiz x artı on bir. A'dan F'ye sekiz x artı on bir. O zaman ortaya ne kaldı bakalım? üç x üç x daha altı x. E buraya kaldı iki x. Artı on bir diyor. dört dört daha sekiz. O zaman buraya kaldı üç. Bunları bulduk. Ve C B üçgenin alanı dört x kare artı sekiz x artı dört. Alanını da biliyorum. Alanı nasıl bulunuyordu? Şuralara m dersek yine. M çarpı m bölü iki idi. M çarpı m bölü iki. Peki bu neye eşitmiş? dört x kare artı sekiz x artı dörde eşitmiş. Bu ifadeyi düzenlersek m kare bölü iki eşittir dört x kare artı sekiz x artı dört.
Peki buraya bakalım, bu neyin karesi? Dikkat ederseniz bu iki x'in karesi, bu da ikinin karesi. O zaman m kare bölü iki eşittir iki x artı ikinin karesi oldu. iki x artı ikinin karesi oldu. O zaman m kare ifadesi iki çarpı iki x artı ikinin karesi oldu. Peki bunun ne isteniyor bizden? Çevresi. O zaman m'yi bulmam lazım. Hemen m'yi çekelim buradan. M eşittir kök iki çarpı iki x artı iki olarak bulundu. Aynı işlemi yukarıda da yapmıştık zaten. Devam edelim. M'yi bulduk zaten. Bize iki m'yi soruyor. iki m dediğimizde iki kök iki çarpı iki x artı iki oldu. Bakın m'yi iki ile çarptım. Neden? M artı m iki m oldu. Artı iki x artı üç. iki x artı üç olarak bizim çevre uzunluğumuz bulundu. Geçtik son sorumuza. Yanda şekil birde verilen birim karelere ayrılmış ve alanı sekiz x kare artı otuz iki x artı otuz iki olan, bakın birim karelere ayrılmış. Kaç tane birim kare var? sekiz tane birim kare var. Hemen bir kenarını bulabilirim ben o zaman. Daha doğrusu bir karenin alanını da bulabilirim. sekize bölersem bu alanı ben bir tanesinin alanını bulabilirim. Hemen bölelim bu alanı sekize. X kare artı dört x artı dört oldu. sekize böldüm. X kare artı dört x artı dört çıktı. X kare x'in dört ise ikinin karesi. Demek ki bunun alanı x artı ikinin karesiymiş. Bir tanesinin alanı. E, karede alan nasıl bulunuyordu? İki kenarın çarpımıydı. Demek ki burada x artı iki ile x artı ikinin çarpımıymış. Bir tane karenin alanını böyle bulmuşuz. Yani bir karenin bir kenarı x artı ikiymiş. Şekil ikiyi oluşturduk. Katladık. Şekil ikiyi oluşturduk. Şekil ikiye de aynı işlem uygulanıp şekil üçü oluşturduk. Şekil üçte ise kısa kenarı kısa kenarının yarısı kadar. Şekil üçte kısa kenarımız x artı iki. Kestiğimiz yer x artı ikinin yarısı kadar. Uzun kenarımız iki x artı dört kadar. O zaman kestiğimiz yer bunun yarısı kadar olacağı için burası da x artı iki kadar oldu. Yarısı kadar dikdörtgen kesilip atıldı. Kağıt ilk haline getirilecek şimdi. Hemen getirelim. İlk önce şekil ikideki haline getirelim. Bakın şurası zaten kesilmişti. Aynı şekilde yukarısı da kesilmiş oldu.
Bunlar tamam. Şurayı bir sileyim. Şimdi şekil birdeki haline getiriyorum. Bir kat daha açıyorum kağıdı. Dikkat ederseniz burası zaten kesikti. E burası da kesikti. Bunu açtığımda bunun da karşısı aynı şekilde kesik olmalı. Yani burada böyle bir şekil oluştu. Buna göre son durumda kağıdın alanı ne olur? Kağıdın alanı nasıl buluruz? Son durumdaki buradaki şu ortaların kesik olduğu halin alanını nasıl buluruz? Tüm alanından bu, bu dikdörtgenlerin alanlarını çıkarmamız gerekiyor. Bakalım şimdi bunların alanlarını bir bulalım. Kenarlarını bulalım. Bakın burası x artı ikinin yarısıydı. E burası da x artı ikinin yarısı. O zaman bunun bir kenarı x artı iki oldu. E, uzun kenarını da biz bulmuştuk. Burası da x artı iki idi. Demek ki bu ifade bir kareymiş. Bunun alanı nedir? X artı ikinin karesidir. Bunun alanı x artı ikinin karesidir. Aynı şekilde yukarıdaki de x artı ikinin karesi olduğundan bu alanı iki ile çarparsam ikisinin toplam alanını bulmuş oldum. Şimdi tüm alan neydi? sekiz x kare sekiz x kare artı otuz iki x artı otuz iki idi. Tüm alanımız buydu. Bundan bunu çıkarmamızı istiyor. Bakalım şimdi çıkaralım. sekiz x kare artı otuz iki x artı otuz iki eksi iki çarpı x artı ikinin karesini açıyorum. Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı yani dört x artı ikincinin karesi. Bunları da yazdım. Düzenleyelim. sekiz x kare artı otuz iki x artı otuz iki eksi iki x kare eksi sekiz x eksi sekiz oldu. Buradaki eksi ikiyi içeriye dağıttık. sekiz x kareden iki x kareyi çıkartırsak, bakın ilk önce x kareleri çıkartıyorum. altı x kare otuz iki x'ten sekiz x'i çıkartırsam yirmi dört x artı yirmi dört x. otuz ikiden sekizi çıkartırsam artı yirmi dört olarak benim son durumdaki kağıdın alanını bulmuş olduk. Evet arkadaşlar, dersimiz burada bitti. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İyi çalışmalar diliyorum.